C N N Türk Haber Merkezi'nden iyi günler sayın seyirciler. on dört Haber Bülteni ile karşınızdayız. İstanbul Terörle Mücadele Şubesi ekipleri Genelkurmay Andıcı ve darbe iddialarının yer aldığı günlük haberleriyle gündeme gelen Nokta dergisine baskın yaptı. Baskının gerekçesi dergide yayınlanan ve Genelkurmay'a ait olduğu öne sürülen sivil toplum kuruluşlarıyla işbirliği çalışmasına dair haberler. Şimdi gelişmeleri C N N Türk muhabiri Emrullah Erdinç aktaracak bizlere. Yanında da konuğu var. Emrullah, sendeyiz.
Terörle mücadele polisleri ile Bakırköy İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı ekipler saat on iki sıralarında Bakırköy Cumhuriyet Savcılığından bir savcı ile birlikte Bakırköy İncirli'de bulunan Nokta Dergisi'ne geldiler ve Nokta Dergisi'nin arama kararını göstererek bir e, arama çalışmalarına başladılar. Şimdi yanımızda Nokta Dergisi'nin muhabirlerinden Ahmet Şık var. Ahmet Şık, e, polisler geldikleri sırada size neler söylediler ve neler e, yaptılar, ne gibi gelişmeler oldu, anlatır mısınız?
Evet. Merhaba herkese. on iki sıralarıydı. Birden içeriye kalabalık bir grup girdi. Ben anlayamadım tabii çünkü resmi polisleri görmemiştim o sırada. Bağırarak biz polisiz, kimse yerinden kıpırdamasın. Hiçbir kişisel eşyanıza ve bilgisayarlarınıza dokunmayın. Kimse bilgisayarlarını açıp kapamasın ve şu duvarın kenarına dizilin dediler. Şaşkınlık yaşadık ve denileni yaptık açıkçası. Sonra işte ofis katının bulunduğu yerde duvarın dibinde durduk bir süre ve bizi üst araması yaparak e, toplantı salonu var dördüncü katta. E, yaklaşık yirmi yirmi beş kişi dergi çalışanları, e, editoryal ve idari kadro bizi oraya topladılar. Bu arada Bakırköy savcısı ve bir emniyet müdürü, derginin yayın yönetmeni Alper Görmüş ve imtiyaz sahibi Ayhan Durgun'la birlikte aşağıda kaldılar.
Peki gerekçe olarak neyi gösterdiler? İçeride ne gibi arama yapacaklarını söylediler mi?
Herhangi bir gerekçe söylenmedi. Ben bir süre sonra aşağı indim, bir başkomiserle konuştum. Siz hangi şubeden geliyorsunuz dedim. E, mali şubede var, başka şubelerde var dedi. Niçin dedim. E, bana dedi ki e, Genelkurmay'ın başlattığı soruşturma nedeniyle Ankara'dan gelen talimat üzerine Bakırköy'den aldığımız yazılı izinle burada savcı nezaretinde arama yapıyoruz dedi.
Peki bilgisayar kayıtlarını burada incelemeleri yapılıyor değil mi?
E, şu an yapıyor.
Kontrolü.
Bizim biz bilgisayarların kimin kullandığını not ediyorlardı. Bütün bilgisayarlar zapta alınıyordu. Hangi bilgisayar kimin kullandığını not ediyor memurlar. E, ve daha sonra buradan bilgisayar kasası götürüldü. Bilgisayarların hard disklerinin kopyalandığını öğrendik. E, ama öğrendiğimiz kadarıyla birkaç gün e, ilgili şubenin memurları burada bizlerle birlikte çalışacak ve bilgisayarların içerisindeki e, Kayıtları kontrol edeceklermiş. E, şu elimde gördüğünüz iki hafta önceki Nokta dergisinin kapağı nedeniyle soruşturma açıldığı söylendi.
Hı hı.
Burada Genelkurmay Psikolojik Hareket Daire Başkanlığı'nın iki bin dört yılında yazdığı bir iç yazışması anlatılıyordu burada. Ve günümüzde sivil toplum eylemlerinin veya kimi sivil toplum örgütlerinin ne kadar sivil olduğunu bir göstergesiydi burada. Şurada gösteriyoruz.
Peki bu araştırmaya e, hem Andıç e, haberi hem de Özden Örnek'in da, e, günlüğündeki darbe iddiaları da var mıdır?
Tabii ki yani bu işin bahanesi oldu. Ee, biliyorsunuz daha önce son bir ayda bir Andıç haberi yapıldı. Ardından Özden Örnek'e ait olduğu söylenen günlükler bize ulaştı bir yerlerden. Ve e, onun darbe planlarını içeren bir günce tutulmuştu. Onları aktaran bir haber yapıldı.
Tamam. Çok çok
Çok ilginç bir şekilde yalnız bir şey eklemek istiyorum. Yani kimse bugüne kadar bu haberlerin yalan olduğunu söyleyemedi ve bu konuyla ilgili soruşturma yürütülmesi gereken dergiye bir baskı uygulaması. Bu ağır bir sansür kararıdır ve demokratikleşmenin önündeki ciddi bir engeldir.
Tamam. Çok çok teşekkür ediyoruz Ahmet Şık'a.
Ben teşekkür ederim.
Nokta dergisinin önünden aktaracaklarımız bu kadar.
Gelişmeleri sizlere aktarmayı sürdüreceğiz.